Şimdi insanlarda şu anda en önemli konuşulan mevzu ne? Ekonomik kriz. Yani dolaştığımız zaman çevremizde esnafları, arkadaşları vesaire dolaştığımız zaman hepimizin malum bildiği gibi işte hocam ekonomik bir kriz var. İşte geçinemiyoruz, sıkıntı var. Bunların, bunlar olacak. Bunlar olmadan olmaz. Allah Celle Celaluhu imtihan edecek. Bunlar olacak. Asıl mevzu bu zaman başlıyor. Asıl imtihan bu zaman başlıyor. Şu anda parası olanla konuşuyorsunuz ayrı bir imtihanda. Parası olmayanla konuştuğu zaman bambaşka bir imtihanda. Hocam şu anda işte parayı faize yatırdığın zaman bilmem ne kadar faiz geliyor. İşte dairemi satıp bunu alacağım, faize yatıracağım gibi gibi hesaplar, dünyalık hesaplar. Öbür tarafta maddi kriz içerisinde olan işte hocam kredi kartını ödeyemiyorum, işte kiramı ödeyemiyorum, işte ev alacağım, şu kadar kredi çektim, faiz batağına girdim. Bakıyorsun parası olmayan bambaşka bir imtihanda. E şimdi burada biz Allah Celle Celaluhu'nun emirlerine göre mi yaşayacağız? Yoksa dünyada gündelik sisteme göre mi yaşayacağız? Ha, eğer ki ölmeyeceksek, eğer ki bunlardan sorguya, suale çekilmeyeceğimize inanıyorsak rahat rahat yaşayabiliriz. Ama bir faiz yiyenin Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de Allah ve Resulü'yle harp etmiştir deyip de halen biz bu kredi faizine bulaşıyorsak o zaman yapacak bir şey yok yani. O zaman o adam yani hani cahil cesur oluyor. Rahat hareket ediyor. İnsan başına geleceğini. Şimdi dünyada dünyada bir imtihandayız. Doğru mu? Dünyada bir Müslümanız elhamdülillah hepimiz. Şuna inanıyoruz. Dünya bir imtihan yeridir. Bir imtihanda, bir üniversite imtihanında, bir sürücü kursu imtihanında, bilmem ne Ö S S bilmem ne imtihanında imtihana giren kişi neyle meşgul olur? Sadece sorular ve o soruları cevaplamak için işte e, cevapları zihninde düşünür, işte şey yapar, hesap yapar vesaire vesaire. Yani başka bir şey düşünmez. Yani o anda dışarı bakıp da ya burada ne güzelmiş ya, şu dışarı bir ev yapalım, şuraya şöyle bir şey yapılsa, yatırım yapılsa falan diye düşünmez. Sadece adapte olduğu nokta nedir? Sadece girmiş olduğu imtihanda. Onunla adapte olur. Biz de dünyada imtihandayız şu anda. Bir imtihandan geçiyoruz. E bu imtihanda biz başka bir şeylerle uğraşmamamız lazım. Ve bir de öyle bir imtihandan geçiyoruz ki Bu imtihanda sorular belli. Cevaplar da belli. Sorular ve cevaplar belli olan bir imtihan. Öyle bir kolay imtihan ki aslında. Yani bu imtihanı kaybetmek gerçekten yani zor yani. Yani yarın bir imtihana gireceğiz. Hoca, öğretmen diyor ki yarın diyor sana şu beş tane soruyu soracağım diyor. Beş soruyu soracağım diyor. Al diyor, yanında da sana bir kıyak, hiç araştırmana da gerek yok. Al sana şu kitap, şurada bak cevapların hepsi var. Sorular burada, cevaplar burada. Yarın çalış, buna çalış, bunu imtihanda bunları cevapla. Doğru mu? Ne kadar basit yani. E şimdi bize de kabirde bize sorulacak sorular belli. Ahirette bize soru, soru, sorulacak, sorulacak sorular belli. E cevaplar da belli. Kur'an-ı Kerim'de bütün hepsi var. Namazdan sorulacak. Namaz kılmadığımız takdirde başımıza geleceklerden sorulacak. Oruçtan sorulacak. Zekattan ne kadar verdik sorulacak. Vaktimizi nasıl geçirdik, ne yaptık, gençliğimizi nerede harcadık sorulacak. E sorular belli. E cevaplar da belli. Kulum işte namazını kıl, ibadet et, helal ye, haramlardan kaç, emirleri yap. Bunları da yap. Bu kadar ya. Yani cenneti kazanmak aslında akıllı bir insan, mantıklı bir insan için çok basit bir şey yani. Aslında çok basit yani şu zamanda.